Öncelikle ne istediklerine, hangi alanda kendilerini geliştirmek istediklerine yönlenmeleri ve o konuda kendilerini geliştirmelerini tavsiye ediyorum. Kariyer gerçekten de zor bir süreç. Türkiye'de de bir takım sınavlara giriyoruz ve bu sınavlarda aldığımız notlarla bir yerlere gelebiliyoruz. Dolayısıyla hangi işi yaparlarsa yapsınlar en iyisini yapmalarını tavsiye ediyorum. Kariyer süreci zor bir süreç ve bu kariyer süreci içerisinde de kendilerini nereye gideceklerini önceden belirlemeleri çok daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Öncelikle gençlere kariyer planlamasında 4 aşamayı tavsiye edebilirim. Birinci aşama kişinin kendini tanıması, kendi kendini değerlendirmesi, nerede olduğunu bilmesi, şu andaki pozisyonunu tespit etmesi. İkinci aşamada kariyer fırsatlarını bilmesi, değerlendirmesi gerekiyor. Piyasa şartlarını, ülkenin şartlarını, hatta uluslararası şartları, mesleğin durumunu öğrenmesi gerekiyor. Üçüncü olarak kendine iyi bir hedef belirlemesi, doğru hedefi belirlemesi gerekiyor. Dördüncü olarak da bu hedeflere ulaşabilmek adına planlamalarını yapması gerekiyor. Bu dördü birlikte onun kariyer planlamasını oluşturuyor.